Herkese merhabalar. Dünya Amerika'nın tek adam şovunu veya Meloni'nin sigara bağımlılığını izleyip tartışırken derinden gelen küresel boyutta muazzam bir güç denge değişikliği yaşanıyor şu an. Ve Amerika'da bunu görmemizi açıkçası pek istemiyor. Herkesin çok yakından takip etmesi, anlaması ve stratejik uzun vadeli pozisyonlar almak için de gerekli altyapıyı şimdiden yapması gereken bir süreçten geçiyoruz. Amerika ve Çin arasında nadir toprak elementler üzerinden yaşanan çok derin bir ekonomik savaş var şu an ve bundan da çok detaylı bir şekilde haberdar olmak zorundayız. Bu savaşın geri dönüşü de yoktur. Çünkü kullanılan silahlar ve öne sürülen kozların doğuracağı sonuçlar tamamen küresel dengeleri değiştirecek niteliğindedir. Çin'in sadece ekonomik olarak değil, askeri ve teknoloji açısından da Amerika'nın üzerine muazzam bir üstünlük sağladığı bir süreçten geçiyoruz. Ve Amerika da bunun için hazırlıklı değil. Bu savaş tipik Amerika'nın tarzında işte şovlar, işgaller, askerler falan yok. Bu savaşta nükleer silaha sahip olan iki büyük küresel güç arasında değişen sermaye dengesiyle birlikte jeopolitik stratejik üstünlük savaşıdır bu. Ve başka bir şekilde de buna bakamayız. Karşımızda artık tedarikçi, ucuz ürün üreten Çin yok. Amerika ile rakip olan Çin de yok. Çin'in yıllar içinde insanına, gençlerine, altyapısına, teknolojiye, bilime, eğitime ve elindeki doğal kaynakların doğru kullanılmasına yaptığı yatırımların sayesinde karşımıza Amerika'yı bitirebilecek bir Çin var artık. Yani konu bu kadar da basit. Yani Çin'in konumu, Çin'in gücü artık e, tescilleniyor şu an. Ancak e, akıllı olan hükümetler güç dengesini nereye doğru kaydığını ve onlar da e, geride kalmamak için şimdiden gerekli önlemleri almak zorundadır. Yani Türkiye'de e, bu süreci çok iyi okuyup Amerika ile aşağı çekilmesini e, göze almaması gerekiyor. E, tam tersi, değişen bir e, dünyada rota açıkçası Çin, Rusya, yani BRICS blokuna doğru kayıyor ve bunu da çok iyi okuması lazım Türkiye. Bakın, Çin'in bilime karşı yaklaşımı Amerika ile kıyasladığımızda çok farklıdır ve makas o kadar açık ki yakalayamaz Amerika. Çin'de birinci sınıf üniversite öğrencilerinin yüzde otuz dördü mühendislik veya STEM alanı, yani bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik bölümlerinde eğitim alıyor. Amerika'da bu oran sadece beş nokta altıdır. Türkiye için henüz açıkçası veri bulamadığım için sizinle paylaşamıyorum. iki bin yirmi dört yılında Çin'de üniversiteye ilk giriş yapan öğrenci sayısı kırk sekiz milyon dört yüz altmış bin kişiydi. Bunların arasında bu orana baktığımızda on altı milyon dört yüz yetmiş altı bin dört yüz öğrenci şu an bilim dalında eğitim alıyor demektir.
Amerika'da aynı yıl on sekiz nokta dört milyon kişi üniversite kaydını yapmış. Bu da e, Amerika'nın oranlarına baktığımızda bir milyon otuz bin kişi demektir bilimle uğraşan. Aradaki farkı sanırım daha iyi anlayabiliyorsunuz şimdi ve bu aradaki farkla Amerika ve Avrupa Çin'i yakalayamaz. Bir de Türkiye'ye bakıyorsunuz. Eğitim Bakanı şu an on iki yıllık temel eğitimi bile Türk milletine çok görüyor ve eğitim süresini de kısaltmak istiyor. Yani ısrarla Türkiye'yi daha fazla cahilleştirmek isteyen bir eğitimle karşı karşıyayız. Rekabetin ardındaki makas o kadar açılıyor ki Türkiye bunu yakalaması çok güç olacak. Bir başka bir konu daha var rekabeti esasında arttıran, o da Çin tüm şehirlerini birbiriyle gerekli altyapıyı yaparak bağlantı kurdurdu. Örneğin Beijing'den Şanghay'a bullet trenle, yani kurşun treniyle dört nokta beş saat içinde hızlı trenle ulaşabiliyorsunuz. Aradaki mesafe bin iki yüz on üç kilometredir. Amerika'da böyle bir imkan yok. Türkiye'de baktığımızda İstanbul-Ankara arası dört yüz kırk beş nokta beş kilometre olmasına rağmen hızlı trenle dört saatte gidebiliyoruz. Ve örneğin hızlı trenle doğuya ulaşamıyoruz. İzmir'e ulaşamıyoruz veya sanayi şehirlerimiz olan Çorum, Bursa veya Gaziantep gibi yerlere de yine hızlı trenlerle ulaşamıyoruz. Bu da doğal olarak nakliyeyi de çok etkiliyor. Bakın, ülkeleri sevmek zorunda değiliz. Ancak bir devletin dış politikası her daim kazanan taraftan olmak zorundadır. O yüzden devletler ayakta kalabilmesi için bilimden yana her daim olmak zorundadır. Atatürk burada bile eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin sözleriyle ne kadar haklı olduğunu tekrar görüyoruz. Yani biz zaten olayı yüz yıl önce Atatürk'le çözmüşüz zaten. Şu an hükümet milli servetimiz olan milyonlarca gencimizi resmen önünü kapatıyor ve başka bir şey daha yapıyor. Türkiye'yi dünya ile rekabet edemez hale geliyor. Şimdi tekrar bir konumuza dönelim çünkü ister istemez insan açıkçası Türkiye ile kıyaslıyor. Amerika servetini ülkeleri işgal ederek, darbeler düzenleyerek, kendi kukla yönetimlerini kurarak ve onların sayesinde de e, ülkelerin bütün varlıklarına çökerek, resmen sömürerek bir servet oluşturuyor. Bunu Gazze'de şimdi görüyoruz. Ukrayna'da yıllarca gördük ve Suriye'de de yıllarca görüyoruz açıkçası. Arkalarında korkunç bir tablo bırakarak bunu yapıyorlar. Ancak Çin, Amerika gibi bir dış politikası yok ve ülkelerin iç işlerine karışmıyor. Ve böylece esasında Çin çok akıllıca bir şekilde gücünü dağıtmıyor. Kendi insanına, topraklarına yatırım yapıyor. Elindeki doğal kaynakları da doğru kullanıyor. Değişen teknolojiyi artık takip etmiyor. Kendisi artık teknolojiyi değiştiriyor. Bakın, bu çok önemli bir nokta. Bunu yaparak da kendisine stratejik tedarikçi olarak da konumlandırıyor ve bir nevi bütün piyasada esasında özerklik sağlıyor.
Bu da ona güç veriyor. Esasında Çin'in izlediği devlet kalkınma politikası Atatürk'ün ve Celal Bayar'ın da Cumhuriyetimizin temel felsefesiyle birebirdir. Bugünkü savaş çok uzun yıllara dayanıyor. Ancak Trump'ın ikinci kez döneme geldikten sonra uyguladığı yaptırımlarla bugünkü gerilimin esas sebebi oldu. Ve e, şimdi bugünkü konuları anlamak için biraz kronolojik olarak nasıl geldiler bu aşamaya onu biraz anlatmam lazım size. Bu hikaye Trump'ın yirmi Ocak iki bin yirmi beş tarihinde ikinci kez yemin ederek göreve gelmesiyle başladı. bir Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Trump, Çin'den ithal edilecek tüm ürünlerdeki alınacak vergiyi yüzde ona yükselten bir kararname çıkarttı. Bu kararname ayrıca Çin mallarında uygulanan ve değeri sekiz yüz dolar veya daha az olan doğrudan Amerikalı tüketicilerin ithal ettiği küçük ürünlerde de E, gümrük vergi muafiyetini de sonlandırdı. Gerekçe olarak da Trump bu uygulamayı yaparken Çin'den e, bu küçük paketler içinde fentanilin ve diğer yasa dışı maddeler ülkeye giriş yaptığını iddia etti. Bu kararname dört Şubat tarihinde itibaren de yürürlüğe girdi. Çin Maliye Bakanlığı aynı gün, yani dört Şubat tarihinde on Şubat tarihinde yürürlüğe girmek üzere bütün kömür ve sıvılaştırılmış doğalgaza yüzde on beş ek vergi getirdi. Ham petrole, tarım makinelerine, büyük e, hacimli otomobillere ve kamyonetlere yüzde on gümrük vergisi de ilave koydu. Ayrıca aynı gün Çin Ticaret Bakanlığı da elektronik veya mühimmat imalatı gibi çeşitli endüstrilerde kullanılabilen farklı farklı minerallere de ihracat kontrolü uygulayacak bir yasa getirdi. Ve bunu da şöyle açıkladı. Ulusal güvenliği ve çıkarlarımızı korumak adına nükleer silahların yayılmasının önlenmesi gibi uluslararası yükümlülüklerin yerine getirmek zorunluluğumuz vardır Çin olarak. dört Şubat tarihinde Trump bu sefer geri adım atarak Çin mallarındaki uygulanan ve değeri sekiz yüz dolar veya daha az altında olan ürünlerdeki vergi muafiyetini geri getirdi. on Şubat tarihinde Trump çelik ve alüminyum ithalatına da yüzde ondan yüzde yirmi beşe çıkarttı. yirmi beş Şubat tarihinde de bu sefer Trump Amerika'daki Yabancı Yatırımlar Komitesi'nde Çin ile bağlantı olan bütün yatırımcıların sağlık, tarım ve ham madde gibi stratejik sektörlere de bu sefer kısıtlayan bir muhtıra imzaladı. Yani Çin'in ithalatını kısıtladı. yüzde yirmide vergileri arttırdı. Bunun üzerine Çin Maliye Bakanlığı tavuk, buğday, mısır ve pamuk üzerine yüzde on beş vergi arttırdı. Soya fasulyesi, domuz eti, sığır eti ve su ürünleri, meyve, sebze ve süt ürünlerinde de yüzde on gümrük vergisi getirerek karşılık verdi Amerika'ya. Esasında görüyorsunuz yani o kadar çok kalem e, ithal ediliyor ki Amerika tarafından Çin'den.
Ayrıca Çin Ticaret Bakanlığı Dünya Ticaret Örgütü'ne müracaat ederek Amerika'nın uyguladığı vergiler üzerinden soruşturma başlattı. Ekonomiyi alt üst ediyor gerekçesiyle bu soruşturma başlatıldı. iki Nisan tarihinde Trump bu sefer acayip <laughs> el yükseltti ve daha bir gün önce tüm Çin malları üzerinden getirdiği yüzde yirmi vergi oranını bu sefer yüzde otuz dört daha ilave ederek yüzde elli dörde çıkarttı. Aynı gün Çin mallarında uygulanan bu sekiz yüz dolar ve daha az olan ürünlerdeki vergi muafiyetini tekrar kaldırdı. Ne sekiz yüz dolarmış, gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş açıkçası bu paketler. Şimdi dört Nisan tarihinde Çin Maliye Bakanlığı bu sefer tüm Amerikan mallarındaki ithalatına on Nisan tarihinden itibaren uygulanacak olan yüzde otuz dört gümrük vergisi getirdi. Şimdi daha az ürün geldiği için Amerika'dan Çin daha rahat. Aynı gün Çin Ticaret Bakanlığı şirketlerin yedi tür nadir toprak elementlerinde ihraç etmeden önce önce lisans başvurusu zorunluluğu getirdi. sekiz Nisan tarihinde de bu sefer Trump tüm Çin ürünlerdeki gümrük vergilerini yüzde yüz dörde çıkarttı. Çinliler de rahat durur mu? Onlar da bu sefer dokuz Nisan günü tüm Amerika'dan ithal edilen ürünlerdeki gümrük vergilerini yüzde seksen dörde çıkarttı. Yani acayip böyle bir, bir ay içinde o kadar böyle şey yok mu arttıran moduna geçtiler. Aynı gün Trump hızını alamayıp bu sefer Çin'in gümrük vergilerini yüzde yüz kırk beşe çıkarttı. Bu arada da aynı kararnameyle doksan günlüğüne diğer ülkelerle yapılan ticarette de vergileri yüzde onu düşürdü. Hani ekonomisine öyle de zarar vermesin diye. Çin Maliye Bakanlığı Amerika ihracatına uyguladığı gümrük vergisini yüzde yüz yirmi beşe çıkarttı. Ve Amerika'nın bundan sonra uygulayacağı artışları da dikkate almayacağını söyledi. Yani bayağı bir yükseltti, ondan sonra tamam bizden bu kadar dedi. Bunun üzerine aynı gün sadece saatler içinde Trump yeni bir kararnameyle Çin'den gelen bazı çeşitli elektronik ürün ve parçaları muaf tutarak Çin'le gümrük vergilerini bu sefer tekrar yüzde yirmiye indirdi. Yani yüz kırk beşten yüzde yirmi, acayip bir şey. on iki Mayıs günü Çin ve Amerikan yetkililer Cenevre'de gerçekleşen bir toplantı sonucunda karşılıklı bu konuları müzakere ettiler ve vardıkları sonuçta Çin'den Amerika'ya gelen mallarda yüzde otuz, Amerika'dan Çin'e gelen mallarda da yüzde on gümrük vergisi uygulanacağına karar verdiler. Uzlaşı sağlanmış gibi gözükse de her iki ülke karşılıklı hamle yapmaya devam ediyor. Çünkü çok zarar görüyor Amerika. Esasında Çin için çok da önemli değil çünkü Çin'in bambaşka pazarları da var. Ama Amerika için çok çok önemli. İşte bugünkü krizin kronolojik sırası böyledir. Şimdi gelelim yaşanan krize, yani bugünkü güncel konuya. Çin, tekstil, gıda gibi ürünler değil, özellikle Amerika'nın nadir toprak minerallerinin üzerinden üstünlüğünü birçok dengeyi değiştirdi. Bunun e, yapmasının iki sebebi var esasında.
Çin'deki doğal kaynaklar olmadan Amerika'nın teknolojisi ve savunma sanayisi ayakta duramaz. Çünkü o maddeler eksik olduğunda üretemezler. Yani Amerika'nın savunma sanayisi tamamen kilitleniyor. Türkçesi bu. Ancak Amerika'yı esas panikleten e, konu şu, savunma sanayisidir. Yani diğer e, üretim, teknoloji falan değil. Çünkü Amerika'nın savunma sanayisindeki üretimin yüzde yetmiş sekizi Çin'den ithal ettiği maddelere bağlıdır. Ve şu an ellerinde bu maddelerden sadece altı ay üretim yapabileceği kadar stok bulunuyor. Yani Amerika'nın esasında paniği, stresi, bağırması, çağırması bundan. Çin nadir toprak elementlerinin işlenmesinde de dünyada lider konumdadır. Amerika'daki teknoloji en az on yıl geriden geliyor. Çin dünya toprak madenciliğinde de yaklaşık yüzde yetmişini ve işlemenin de yüzde doksanını kontrol ediyor. Yani Çin gerçekten egemen bu konuda. Dolayısıyla gördüğünüz gibi Amerika'nın eli kesinlikle güçlü değil, tam tersi bağlı diyebiliriz. yirmi dokuz Ekim tarihinde Trump ve Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping APEC zirvesinde bir araya gelecekler e, Güney Kore'de. O yüzden bu konu o tarihe kadar biraz yumuşaması ve oturması isteniyor her iki taraftan. Ancak Amerika sürekli böyle el yükselten böyle e, baba yiğit konuşmalar yapıyor. Çin onu çok fazla takmıyor açıkçası. Çin Amerika'ya güvenmiyor. Güvenmediği için de iki tane çok önemli tedbir niteliğinde yasalar geçirdi. Birincisi, Çin Ticaret Bakanlığı dokuz Ekim'den itibaren sıfır nokta bir oranında nadir toprak elementlerini ihraç eden isteyen firmalar devlet onayı olmadan yapamayacak. Yani devlet tamamen kontrol ediyor. Ayrıca ihraç edilen ürünlerde yabancı savunma sanayilerinde de kullanılmasını yasaklıyor. Bakın. İkinci yürürlüğe koyduğu çok önemli kanunsa Çin'den ithal edilen nadir toprak elementleri ithal edilen ülke tarafından tekrar üçüncü bir ülkeye ihraç edilmesini yasakladı. Yani bu o kadar önemli bir e, kanun ki. Çünkü bu uygulamayla esasında Çin Hindistan pazarını da bloke etti. Çünkü Hindistan çok sayıda e, te, Çin'den ithal ettiği maddelerle tekrar işleyip teknoloji satıyor dünyaya. Şimdi mevcut savaşla ilgili çok detay var. Ancak konuyu mümkün olduğu kadar size özetleyerek daha iyi anlamamız açısından biraz geçmişten başlayarak günümüze getirmeye çalıştım. Çünkü gerçekten çok karşılıklı hamleler yapıldı ve e, hani süreci bilmezsek bugünü gerçekten anlamamız mümkün değil. Son olarak size Amerika'nın bu e, tutarsız e, vergi politikası Türkiye'yi de nasıl e, etkilediğini ve Türkiye'nin savunma sanayisini de nasıl vurduğunu da biraz anlatmak istiyorum. Amerika'nın Türkiye'nin Kaan savaş uçağı için jet motor ihracatını yasaklayan yani CAATSA yaptırımlar nedeniyle e, bugün biz bu motorları alamıyoruz. Endonezya Türkiye'den kırk sekiz Kaan jeti almak üzere on milyar dolarlık bir anlaşma yapmıştı.
CAATSA kapsamındaki Amerikan menşeli motor ihracatı e, durunca ve gerçekleşmeyince ortaya çıkan güvensizlik e, durumundan dolayı Endonezya artık Çin J on J savaş uçakları alarak çözeceğini açıkladı. Yani bu pazar, yani motorlar ne zaman gelirse artık bakacak yani Endonezyalar. Amerika'nın yaptırımları sadece Türkiye'nin savunma sanayisi değil, NATO'nun bölgedeki gücünü de Çin'e doğru itilmesini sağlıyor esasında. Yani üye olmayan ülkeler artık Amerika'dan değil, Endonezya gibi ülkeler örneğin savunma sanayisindeki tedarikçilerle artık çeşitlilik geliştiriyor ve Çin'i artık alternatif bir tedarikçi olarak görüyor. Dolayısıyla Amerika'nın bu yani sorumsuz davranması esasında Çin'in daha fazla güçlenmesi, dengelerin tamamen küresel olarak değişmesi ve normalde Amerika'nın alınacak ürünleri çok daha ucuza artık Çin'den alabilecekleri için insanlar veya ülkeler artık pazar Çin'e doğru kaymasına da neden oldu. Tabii Çin de burada e, durmayacak çünkü sonuçta bu pazar arttıkça, yani arz talep meselesi geliştikçe kendisi de teknolojisi ve e, yeni pazara sunacağı ve satabileceği ürünleri de geliştirmeye de devam edecek. Şunu da unutmayalım. E, Çin bir yandan e, teknolojiye yatırım yapıyor ama insanına da yatırım yapmayı asla ihmal etmiyor. Şimdi az önce verdiğim veriler size sadece Çin'de okuyan üniversiteler, üniversite öğrencilerde. Bir de yurt dışında okuyan binlerce binlerce Çinli bilim adamı var. Bakın, ve onlar da yurt dışında gördüklerini tekrar Çin'e getiriyorlar. Dolayısıyla tekrar tekrar söylüyorum bakın. Türkiye bu treni kaçırmaması gerekiyor. Süreç çok hızlı değişiyor. Amerika gittikçe zayıflıyor. Çok e, ciddi bir ekonomik kriz içinde. NATO'nun rolü de esasında ileride çok ciddi farklı bir konuma gelecek. Dolayısıyla Türkiye şimdiden tedbirini almak zorunda. Her şeyden önce gençlerimize, çocuklarımıza yatırım yapmak zorundayız. Eğitimimizi düzeltmek zorundayız. Bilim endeksli bir eğitime sahip olmak zorundayız. Türkiye'nin yapacağı çok iş var ama bir o kadar da inanılmaz bir potansiyeli var Türkiye'nin ve biz bunu kullanmak zorundayız. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.